Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an yani yatmadan önce neden bilmiyorum böyle bir açılım yapasım geldi. Deste seç videosu olmayacak bu. Çok e, az kişiye hitap edeceğini düşünüyorum. Bilmiyorum neden böyle düşündüğümü ama e, bu mesajı bir kişi bile olsa alması gereken birisi varmış gibime geliyor. Şu an e, bu insan hayatının neresinde ne gibi bir şey duymalı? Yani kim bilmiyorum, bir şey duyması gerekiyor. Eğer size uyuyorsa alın. Uymuyorsa hiçbir şekilde almayın, bırakın lütfen. Alelacele olduğu için maalesef böyle bir görüntü oldu. Bakalım şu an bu videoyu izlemesi gereken kişinin alması gereken mesajı öğreneceğiz. Şu an bu kişi hayatında nasıl bir yerde? Hmm. Heh. Güzel. Evet. Şimdi öncelikle <laughs> kendime bir açılım yapmıştım ve aslında kendime yaptığım açılımın başladığı kart geldi. Acaba kendime mi ihtiyacı varmış diye düşündüm ya. Belki benimle aynı durumda olanlar vardır aranızda. Sihirbaz ve ayna kartı geldi ilk olarak. Ee, enerji kehanet destesinde en sevdiğim desteler, kartlardan biri. Çünkü şöyle söyleyeyim, burada bir potansiyel var ve e, başkalarının aslında çok farkına varamadığı bir potansiyel var. Öyle söyleyeyim size. İki elinde de iki farklı gücü bulunduran bir sihirbaz var karşımızda. Ee, başının üstünde bir sonsuzluk işareti var. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama tarot destesindeki büyücü kartını hatırlatıyor bana. Bence öyle düşünebiliriz. Ya benim için çok kıymetli. Kitabından okumak istiyorum size. Ee, her okuduğumda çünkü bu beni etkiliyor ve özellikle kendim için niyetlendiğimde ve bu kart geldiğinde ben gerçekten çok etkileniyorum. Ve yani şu dizilimle geldi bu arada. Bunu göstereyim size. Kimin ihtiyacı var bilmiyorum. Belki genel olarak hepimizin böyle bir ihtiyacı vardır. Çok hoşuma gitti. Sihirbaz ve ayna, sabır ve yin yang. Yani bilmiyorum. <laughs> Hiç hesapta yokken dediğim gibi yaptım bu açılımı ve yani okuyorum. Gerçek gücünüzü bilmek ve kullanmak. Sihirbaz ve ayna kartının anlamı. Yani diğerleri için değil ama bu kart için gerçekten okumam lazım.
Bu kart düz açıldığında bu dönemdeki kişisel ve spiritüel gücünüzün birikimini temsil eder. Sihirbazın sol elinde tutku ve eylem alevi, sağ elinde ise bir su girdabı ve yansıma ışığı vardır. Bu son derece faydalı kart size sihirbazın siz olduğunuzu ve elinizin altında dünyanın ve diğer alemlerin muazzam kuvvetlerinin bulunduğunu söyler. Su yin enerjisidir. Bakar mısınız? Yani ben bir şey demiyorum. Su yin enerjisidir ve yin yang kartı geldi aynı açılımda. <laughs> Tüylerim diken diken şu an. Ruhun gücüdür, düşünce netliğidir. Alev, yön ve yaratıcılık gerektiren yang enerjisidir. Aynı zamanda hani biri dişil biri eril enerjidir biliyorsunuz ki. Yani <laughs> çok şey geldi. Ay çok kötü oldum. <sighs> Yin, yin, yang, yang. Görüyor musunuz? Tüylerim diken diken. <laughs> Nasıl uyuyacağım bakalım. Birlikte size dönüşümün görkemli sihrini verirler. Ve sanırım bu dönüşüm için hepimizin sabra ihtiyacı var. E, acaba yani bazen şöyle olur ya, insan aslında kendine çok böyle açılım yapamadığını, kart seçemediğini düşünür. Ee, ama böyle deste seç yaptığında veya kolektif bir açılım yaptığında orada bir şeye niyetlendiğinde kendisine de mesaj alır. Yani bana da öyle oldu hep bu yaptığım açılımlarda. Şu an sanırım hem benim hem de sizlerin ihtiyacı varmış gibi çok çok hissettim. Bunun bu kadar bana hitap etmesini beklemiyordum ama şu an bu bana da konuşuyor yani. Umarım size de konuşuyordur. Sihirbazın, bir saniye şöyle yapalım. Sihirbazın yanında duran ayna şurada duruyor. Şimdi selfie modunda çektiğim için tabii size ters yansıyacak hepsi. Ayna, dış dünyanın sahip olduğunuz gerçek gücü kullanma ya da görmezden gelme tercihinize verdiği yanıtı yansıtır. Onun gümüş yansıması ufuktaki sisin içinde sihirli bir şekilde gerçekleşmeye hazır geleceği ortaya çıkartır. Sihirbaz kartı düz açıldığında önemli ve güçlü bir zamanın geldiğine dair bir uyarı alırsınız. Evet, aslında bir yandan da bir uyarı kartıdır. Ee, size şuna hani haber verir. Zamanı geldi, haberin olsun. Bakın sabır kartında buradaki saati görüyor musunuz bilmiyorum. Bir saat var yani zamanı gelmiş. Bu saatte kaç biliyor musunuz? onu on geçiyor. Akrep onun üstünde, yelkovan ikinin üstünde. Belki bir anlamı vardır. onu on geçiyor. on on.
Siz hayatınızın simyacısısınız. Hatta e, tarot destesindeki büyücü kartı, bu sihirbaz tarotu destesi vardı. Eskiden bende vardı. Tarotu bıraktığım zaman onu da elimden <laughs> çıkarmıştım. Oradaki e, büyücü simyacı olarak resmedilmişti diye hatırlıyorum ama acaba doğru mu hatırlıyorum? Hayır. Hayır, hayır. Simyager vardı. Sanırım denge kartıydı. Pardon. Ama yani çok aslında hepsi birbiriyle zaten ilintili. Siz hayatınızın simyacısısınız. Ya aslında simyacı da şudur ya, dönüştürür ve büyücünün de dört elementi kullanma gücü vardır aslında. O yüzden. Nasıl bir simyacı ana materyali, ana materyalleri altına dönüştürebiliyorsa siz de şimdiki hayatınızdaki zorlukları büyük mutluluklara dönüştürebilirsiniz. Ya ben bugün çok zor bir gün geçirdim açıkçası. Ee, çok e, nasıl desem size, gururumun incindiği, kendimi kötü hissettiğim bir başlangıç yaptım güne. Tabii o enerjide kalmadım. Sonrasında bir şekilde kendimi iyileştirdim. Zevk aldığım şeyleri yaptım. Bana iyi gelen insanlarla konuştum. Yani o şeyi orada bıraktım. Çok şükür ki hani o şey için daha fazla üzülmedim artık. Geldim zaten aslında direkt kendime kart açmıştım. Ve bu kartı çok ihtiyacım olan bir zamanda bu kart bana gelmişti. Ee, bu gelmişti. Yanında takdir gelmişti ve ne gelmişti ya? Üç kart yine kendime seçmiştim. Sihirbaz ve ayna, takdir, uzaklaşmak. Evet. Üçü gelmişti. Şimdi burada da sihirbaz ve ayna, sabır ve yin yang geldi. Ay bir hoş oldum gerçekten. <laughs> Sanırım benim gibi buna çok ihtiyacı olanlarınız varmış. Belki aranızda bir iş görüşmesine gidip <laughs> reddedilen, kötü bir iş görüşmesi geçiren, bir sınava girip kötü bir netice alan ve bunun için üzülen ya da ailesinden beklediği takdiri göre, göremeyen insanlardan kendisine o hak ettiği saygıyı göremediğini düşünenler vardır. Bir şekilde gururu ve egosu incelenler vardır. Kendine belki güvenini kaybedenler vardır. Bunu ben onlara hitap edeceğine şu an inanıyorum. Okumaya devam ediyorum. Bu hayatınızın her alanında geçerlidir. Gücünüzü elinize alın ve yüreğinizde ve günlük yaşamınızda niyetlerinize kucak açın. Kaderinizi yönlendirin. Geleceğin sisleri kalkıp parlak bir geleceğe, gerçekliğe dönüşecektir. Yani tamamen sizin elinizde diyor. Yani inanın kaderiniz sizden başka aslında kimsenin elinde değil. Öyleymiş gibi gözükebilir. Gerçekten öyleymiş gibi hissettiğiniz durumlar olabilir ama her zaman hayır deme hakkına sahipsiniz. Her zaman bildiğinizi okuma hakkına sahipsiniz. Düşünüyorum yani gerçekten hayatta şöyle çok çok aşırı pişmanım dediğim bir pişmanlığım yok. İyi ki hata da olsa bazı şeyleri yapmışım, yaşamışım. Şimdi ya, ya çok anlamlı geldi, bilmiyorum. Kitaptan mı okumaya acaba size direkt anlamları mı versem? Çünkü Söylenecek çok bir şey de yok aslında. Yani şu kart bana yetti biliyor musunuz? Ben bunun kimlere gitmesi gerektiğini anladım yani. Onlar da kendilerini anladı. Yine de okey, yani sabır çok aslında net bir mesajı var. Yani alacaksınız artık. Tek göstermeniz gereken şey sabır. Bazı durumlara sadece sabretmeniz gerektiği. Kitaptaki karşılığı da bunun aslında çaresizlikten e, kurtulmak olarak geçiyor. Ve çaresizlikten yine kurtulmanız gerektiğini, iradenizi tek bir seçeneğe dayatmamanız gerektiğini anlatıyor. Buradan okuyayım. İhtiyacınızı giderecek ya da sizi mutlu edecek tek bir çözüm olduğunu düşündüğünüz zaman size doğru gelen diğer pek çok potansiyel çözümü engellemiş olursunuz. Hani o başvurduğun yer, ümit bağladığın şey veya kişi, o her neydiyse onun tek bir seçenek olduğunu, bir zorunluluk olduğunu düşünüyorsan diyor. O zaman kendini evet kötü hissedebilirsin. Diğer potansiyellere, diğer fırsatlara kapatabilirsin ama tek bir yol yok. Bunun farkında ol ve bakın ya çok güzel geldi. Çok birbiriyle o kadar uyumlu geldi ki. Her zaman dönüştürme, her zaman bir şekilde <sighs> ne diyelim o gücü elinize alma, kendi iradenizi hayata geçirme gücüne sahipsiniz. Bunu unutmayın lütfen. Çoğu zaman bunu unutuyoruz. Biliyoruz ama hayatımızda bir şey üzülürken o an sadece üzülüyoruz, üzüntüyü yaşıyoruz maalesef ki. Devam ediyorum. Şimdi şöyle aslında normalde açılımlarda kendi yorumlarımı katıyorum ama evet tabii burada da katıyorum. Ama çok kitaptan okumak istedim bu açılımda, anlıyor musunuz? Çünkü kendime de bunun hitap ettiğini düşündüğüm için bir tek kendi yorumum olsa kendi içim rahat etmeyecek. Bana bir başkasının mesaj vermesi gerekiyor. Bu yüzden okuyorum. Umarım siz de sıkılmıyorsunuzdur. Evet. Size doğru gelen pek çok potansiyel çözümü de engellemiş olursunuz. Baskıcı değil, esnek olun. Sabırlı, açık, yaratıcı olun. Yap, yaratıcı olun diyor ve hani Yin ve Yang'daki Yang dediğimiz gibi yaşamın, yaratıcılığın enerjisi. Bakın şuradaki kırmızı. Renkler şimdi aynı netlikte gözükmeyecek ama şurası mavi, burası mavi. Ying'i gösteriyor. Kırmızı olan da o yaşamın enerjisi. Kırmızı, turuncu, sarı. Aynı şey. Yaşamın enerjisi, yaratıcılığın enerjisi. Ya diyor ki yapabilirsin ya, yapabilirsin. Ne olur o şeye üzülme, o şeye takılıp kalma. Ay ben ağlayacağım. <laughs> Allah'ım.
Devam ediyorum. Şimdi huzurlu olmayı seçin. Evren sizin farkında olduğunuzdan daha fazla seçeneğe sahiptir. Zihninizi sessizleştirin, perspektifinizi genişletin ve o seçeneklerin gelmesine izin verin diyor. Ay Allah'ım. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Ya bilmiyorum, üstüne sanırım bir kart <laughs> açmaya gerek yok. Açılır mı? Açmamıza gerek var mı? Pekala, bunu dinleyenleri gelecekte ne bekliyor? Dinlenme ve yenilenme. Kendinize bu şansı yaratın. Kendinize eğer yükleniyorsanız, gerçekten o şey neyin üstüne üzülüyorsanız, kafanıza takıyorsanız ona üzülmeyin. Onun yerine kendinizi dinleyin. Hem yani dinlenme de bu anlam var ya, bu benim çok hoşuma gidiyor. Kendinizi dinleyin, içinize dönün. Ben gerçekten ne istiyorum? Ben ne yaptım? Bakın, bugün aslında kendim istemediğim bir şeye kalkıştım. Yani bugün yaşadığım şey kendi isteğim değildi. Başkalarının, çevrenin bana dayatmasıyla, nasıl diyeyim, pek de aslında gönüllü olmadığım bir iş görüşmesine gittim ve üzülerek çıktım oradan. Kötü bir şey duydum da ama hayır, ama mutlu değildim, anlıyor musunuz? Mutlu değildim. Yani o an o ortamda aslında olmak istemiyordum. Ne geldi bakın? Bağlılık. Kendi kendime o maskeyi takmıştım ve kendimi o esarete hapsetmiştim. Bu açılım bana gibi oldu ama eminim ki benim gibi <laughs> olan başkaları da vardır diye düşünüyorum. Ve ikinci çakra. İkinci çakrada blokaj. Yani <laughs> söyleyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Şuradan Tanrıça rehberliğinden kart seçmek istiyorum. Şöyle yapalım. Evet. Pekala. Aslında mesaj geldi de yine de biz bir kart alalım. Bu durumdan kurtulmak için. Ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Hmm. Üç tane seçtim. Biri döngüler ve ritimler. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onar, on, onurlandır. Biri dışarı çık. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık, temiz hava al. Diğeri de odaklanmış niyet. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın. Maeve, Cordelia ve Diana geldi. O kadar yani benimle konuşuyor ki şu an kartlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani şöyle, size de söylemem gerekiyor elbette. <laughs> Ee, nasıl desem?
Kendinizi, kendi duygularınızı görmezden gelmeyin arkadaşlar. Bunu yapmayın. Ben bunu yaptığım için bugün hani pişman oldum. Buradan da mesajı okuyacağım size. Bunu yapmayın. Şu an bunu dinleyen kişinin eminim ki buna ihtiyacı var. Ve bunu yapmayın. Diyor ki hayatın tümü döngüseldir. Hani bazen kendini enerjik, bazen daha izole, utangaç hissedersin. Her şey hani döngüyle alakalı, anlatabiliyor muyum? Döngüler ve özellikle hani kadınlar aslında döngülere daha aşinadır. Ee, biyolojik sebeplerden ötürü burada da ona vurgu yapıyor. Dinlenmeye zaman ayır, depresyona ve rehavete karşı önlem al ve duygusal krizlerinle başa çık. Başa çıkmak için yardım al. Üzülmek için kendine zaman tanı veya işten izin al. Anlatabiliyor muyum? Üzüleceksen kendine o zaman tanı. Hani şu dinlenme ve yenilenme vardı ya. Ama sonrasında ne yap? Dışarı çık. Şöyle ya, kendiniz yardıma ihtiyaç duyduğunuzda, kendinizi kötü hissettiğinizde başkalarına yardım edin. İnanın bu size çok çok daha iyi gelecektir. Hani bugün dışarı ben de çıktım sonrasında akşamüstü daha güneş gittiğinde ve e, kendi zaten kedim var biliyorsunuz ve fırsat buldukça sokaktaki kedilere de mama vermeye çalışıyorum. Kendi derdinizi unutuyorsunuz, emin olun. Kendi derdinizi unutuyorsunuz. Dışarı çıkın. Hayvanlarla, bitkilerle ilgilenin, zaman geçirin. Burada olduğu gibi. Kendinizden biraz uzaklaşın bence. Ve sonrasında nihayetinde odaklanmış niyet. Kendi içinizdeki şey neyse bakın. İşte onu dönüştürebilecek güce sahipsiniz ya. Lütfen ona odaklayın kendinizi. Başkalarının dayattığı şeylere değil. Kendinize o zamanı tanıyın. <sighs> Bu kadar. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ben almam gereken mesajı aldım. <laughs> Belki de mesaj alması gereken sadece bendim ama kendim için olsa belki yine ayağa kalkmayacaktım. Başkalarının da alması gerektiğine inandığım için kalktım. Umarım birilerine de hani şuradan bir cümle bile olsa ulaşmıştır ve dokunmuştur. Ee, eğer siz de bir şeyler aldıysanız lütfen bana yorum bırakın ve beğen-, beğenilerinizi, desteklerinizi esirgemeyin. Sizden geri dönüş aldıkça ben daha çok şevkleniyorum çünkü video çekmek için. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.